An Ayşe radıyallahu anha enne Ebu Bekir radıyallahu anhu dakhala aleyha ve indaha qinetani tagniyani bihima tekazefet bihil ansaru yevme bu'ath. Hazreti Ayşe annemizin evine bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimiz giriyor. Kimin evine giriyor?
Hazreti Ayşe.
Hazreti Ayşe annemiz kim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz ne yapıyor? İzinsiz giriyor. Girebilir mi? Niye? Babası çünkü girebilir ya. Hazreti Ayşe annemiz kimin kızı?
Hazreti
Hazreti Ebu Bekir'in kızı. Tamam mı? Niye girmiş? Kızı olduğu için girmiş. Siz bacınızın yanına girmiyor musunuz? Veya babanız ablanızın yanına girmiyor mu? Demek ki abla kardeş caizmiş veya baba kız. Hazreti Ayşe Efendi, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz girmiş Hazreti Ayşe annemiz yanına, bakmış ki iki tane cariye türküler söylüyor, şarkılar söylüyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz öykelemiş, demiş ki mizmaru şeytan merrateyn. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde mi bu şeytanın aletlerini söylüyorsunuz ya? O zaman fekale sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor Peygamber Efendimiz? Da'huma ya Ebu Bekir. Ey Ebu Bekir, o ikisini bırak. Niye? Fe inne li kulli kavmin iden ve iduna hâzel yevm. Diyor ki her kavmin bir bayramı var. O bayramda da ne olur? Onların söylenmesi caiz. Mesela işte Kurban Bayramı veyahut da Ramazan Bayramı veyahut da bizim ne zafer bayramlarımız var. 30 Ağustos Zafer Bayramı. Onda o milleti galeyana getirecek şiirlerin söylenmesi demek ki neymiş? Caizmiş.